Hadi bakalım Efe'lerin nefesi, sıra sende.
Eyvallah.
Hadi bakalım Efeler. Haydi buraya Efeler. Ey gidinin Efesi. Efesi, Efelerin Efesi. Ey gidinin Efesi. Efesi, Efelerin Efesi. Ay çok güzeldi valla.
Aslan torunum benim, aslan torunum bir tanem. Aferin sana.
Gel bakayım, gel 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 gel. Aferin lan, geç bakalım.
Çok güzel.
Eyvallah.
Tam betona göre bir oyun. Ezberleyeceği üç hareket var.
Efe'yiz biz kızım. Öyle her tarafımızı sallamayız.
İkinizin de gösterisi harikaydı ama şimdi üstünüz başınızı değiştirin, pijamalarınızı giyin. Hadi.
Ben değiştirmem.
Aa, evladım bunlarla mı uyuyacaksın?
Evet, bunlarla uyuyacağım. Bunlarla okula gideceğim.
Niye?
Delikanlı kıyafeti Su abi. Tam bana göre.
Vallahi o çıkarmazsa ben de çıkarmam.
Sana ne oluyor Süslü? Hemen kıskanma.
Oo, senin kıskancım.
Süslü.
Beton.
Süslü.
Beton.
Süslü.
Beton.
Süslü.
Beton.
Hadi tamam tamam tamam. Hadi yukarı bakalım.
Hadi baş baş.
Haydi bakalım.
Hadi. Efelerin nefesi. Balerinlerin güzeli. Hadi bakayım.
Haydi bakalım. Yukarı. Aferin.
İyi uykular.
Aferin size.
Hadi gel. İyi uykular.